Dostlarım merhabalar hepiniz yeni bir Carmilla Dünya bir analiz videosuna hoş geldiniz. Abi pikler çok iyi aşırı iyi iki takımında. Bakalım neler olacak çok geç kaldım mı? Bir kilo almış bir dakika bir yirmi yani şey diyemiyorum o yüzden. karmila tank. Moskov edit faşa beyin aşırı güçlü pikleri var. Erçi bunların da iyi. Angela Martis, Claude. Joy arkaya sarkacaklar. Moskov parçalayacak Joy misillemeyle. Bakalım güzel bir video olur umarım. Angela. Angela Martis'e girse. Martis tank kalsa ölümsüz olsa. Tamam. Hepsi de parlıyordu abi. Güzel bir maç izleyeceğiz şimdi sizlerle. Karşıda Franco da var. Geri düşerlerse çeker. Faşa var. Hayvan gibi savunur. Edit de aynı şekil. Bakalım ortaya ne çıkacak. Çok çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Angela XP. <laughs> Birazcık değişik olmuş ama. Joy ne yapıyor? Joy mid. Yo, Angela mid, Joy XP. Mart Sorban, Claude altın. Anladım abi. Üst tarafta iki altın yapıyor. Epic Online. <laughs> Bu arada Jungle bayağı bir önde derken kestiler bile. Beyne bir buçuk level fark atmış. Burada da beynin düşünü görebilir miyiz? Göremeyiz. Ulti attı. Erken gördük. Martis'ten güzel bir oyun şu an. Her videoda her dünya analizi videomuzda bir Martis farkı görüyoruz ormancılar arasında. Frankı güzel çekti, ölmedi güzel. Bakalım. Faşa yeni doğmuştu. Faşayı tekrar keseceklerdi. Joy arkaya sarkmış. farmı almış kral. Evet, Martis'in burada da redin düştüğünü gördük. Erken oyunda ne kadar darlarsanız abi o kadar öne geçersiniz. Bunu unutmayın. Zınk. Moskova da düşebilir. W'sunu Q'sunu attı büyük ihtimal. Derken o da düştü. Frangon da düştüğünü görebiliriz hatta. Bir W. Çok iyisin sen. Geldi manyak. Koş mide. Koş mide abi. Göster canavarlığını. At W'nü. <laughs> abi çok iyi ya. Sen nasıl bir karaktersin ya. Karaktersiz herif. Vay arkadaş. Yok ya bozuk bir buff yedi metaya girdi şimdi durdurulmuyor. Gerçi oyun uzayınca birazcık düşüyor ama. Abi bu martisler cık cık. çok iyi ya. Franco birazcık yavaş kaldı. Moskov ne kasıyor? Saldırı hızı bu ile kasıyorsa Joy'a Joy onu parçalar. Karşıda misilleme varsa o item çok işe yaramıyor saldırı hızı bu ile. Bakalım yine de belki kuleye oynar. Evet Martis oynuyor da Mart gıdıklıyorlar. Bir kill daha geldi. Girer. Kule altı falan tınlamaz. Martis'e şu an sadece pasif oynamaları lazım. 2k fark attı çocuk karşından yükseğine. Joy işini çok iyi yapıyor bak. XP'de. Önden alıyor farmını. Ormancıyı darlıyor. Midini darlıyor. Her şeyini yapıyor. Bunlar ince detaylar. Mesela burada. Mavi birazcık şeyin hasar attıktan sonra kısa bir süre daha vuruyor ya ona kaldı kili istedi ama öldü lan dedi beyni keseyim olmadı bakalım şimdi neler olacak ayaz çıkıyor bizim karmilacık gerçi başka belki büyü direnci alabilirdi AP'leri bozuk diye daha AP vuruyor ama ayaz çıkması daha iyi evet Martis'in kaplumbağa aldığını gördük 3 level bir jungle farkı var Martis tank kasıyor sanırım. Burada burayı göremedim. Carmelo'nu nasıl kesti? Ancelayla onu merak ediyorum şu an. Buradan güzel bir Moskov kili geldi. Martis'i düşürdüler 3 kişi. Çok iyi. Martis'e de siz beni kesemezsiniz. Edit yamuttu büyük ihtimal onu. Joe yine arkaya sarktı. Buradan Kili çıkardı ama çok hasar yedi şu an. Kesebilecekler mi? Kesem kestiler. Joe onu da aldı. Franco Carmelo'yu çekti. Yok düşmedi. Karım da şu an kaşınıyor. Her videoda bir Moskov vakası ve taşıyan martisler görüyoruz. Bakalım. Eko. Kaç kilim var? Bir. Tanklara da sponyanlara da asisti kadar kalibat atalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Demin de bir tane atmıştık. Altı. Siz de bu arada like atmayı unutmayın kankalar. Burada Cloud'un bir tık kaşındığını gördük ama az daha gidiyordu öbür tarafa doğru. Güzel. Şu an farm farkı 16.4 8.6k. Fena bir farm farkı var. Yani faşa var, edit var. Tutacaklar bu şekilde. Bir fight'e kazanıp bitirmeye çalışacaklar. Martis'te gerçi hiç o göz yok. Martis bulduğuna saldırıyor. Joy arkaya sarktı. Paşa'dan güzel bir ulti. Carmilla'dan da güzel bir ulti geldi. Martis yine arkadan yamyam yam gibi oynuyor. Evet onu da aldı. <laughs> Durdurulmuyor ki çar. Angela'nın bir de Martis ulti attığını düşün. Kim kesecek bunu? Şu an Carmilla'ya atıyor. Birazdan bunu kim kesecek? Kapını kapat! <laughs> Kapıyı kapat la! <laughs> evet buradan Cloud ulti attı. <laughs> makinesini çalıştırıyor manyak. Arkadaşlar çok pis planlar var. Fena bir şeyler yapacağız. Geliyoruz bomba gibi. Beklemede kalın. Hepsinin duyurusu yavaş yavaş gelecek. Joy güzel sarktı arkaya. Şu an bir şey dönmüyor. Joy orada Franco'yu düşürdü. Franco'dan kötü bir piske geldi. Benim de düştüğünü görebiliriz. Joy'u kesebileceğini sanmıyorum. W'si de döndü. Joy'u kestiler. Güzel. Joy da güzel oynuyor. Şu an kaldığım evi YouTuber evi yapacağım. Bir her şeyi bir yoluna sokabilirsek zamanla tabi. Geliyorum bomba bir şekilde. Neyse. Hepsi zamanı gelince söyleyeceğiz. 6 kalp atmıştık. 7, 8, 9, 10. Ayazını almış. Şimdi ne çıkıyor? Can yenileme de var? Vahşi güç sırrında mı vardı? Neyse bir çıksın da öyle bakarız. Böyle aşırı hakim değilim genel itemleri biliyorum. Tanklarda güzel bir ulti geldi Carmina'dan. Üçünü birbirine bağladı. Beyne vuruyorlar. Arkada Faşa ölüyordu az daha. Franco'dan güzel bir ulti. Claude'un üstünü gördük. Joy yine arkaya sarktı. Carmina ölmüyor Kencela ile beraber. O yürüyor. Joy döşüyor. Mertis zaten yamyam yem gibi. Baksana. Onlar orayı kazandı değil. Orada gitmiş çocuk. En sevdiğim kafalar abi. Hmm, şunda var sanırım Cahin. Yok parlakta varmış lan. Parlakta hep yenileme mi varmış? Vay anasını. Bu nasıl youtuber lan <laughs> dediğinizi duyar gibiyim Tank oynamıyorum oğlum ne bileyim ben Karşıya göre geldiği zaman bakıp alıyorum işte Neyse devam 13 1 2 3 tane daha kalp Sizde like atmayı unutmayın Baktım yine baktım carry global bir var mı diye yoktu Karina'ya baktım yoktu buldukça çekeceğim hepsi sırayla hepsi zamanla sabredin Ne demişler sabreden duvarı delermiş Var mı öyle bir şey bilmiyorum. Umarım vardır. Fesat yakala. Neyse hadi bakalım. Joy almış buffları. Geziyor ortalıkta abi. Mavi aldın diyecektim. Senin manalık bir şeyin de yok. Red'i bari salaydın. Gerçi karşını almış olabilir. Bak mavisi bitti. karşına mavisi çıktı. Martis'in niye hiçbir şey yok? o da da salmış. Anladım abi. karmiladan güzel bir ulti gelecek mi? Ancala nerede şu an? Ancala henüz ulti atmadı. Lord girdi. Dördünü birden bağladı. Claude'dan çok güzel bir ulti. Martis döşedi. Oyun zaten bitti abi. Ancala kesti lan. Ancala da iyi vuruyormuş. Hala devam ediyorlar. Zaten bitti diye kuleyle uğraşmıyorlar. Bile adamları darlıyorlar. Çok güzel maçtı lan. Ben çok eğlendim. Ya da biraz böyle gevşek davrandım. Ondan da olabilir. Kendim böyle birazcık seviyorum. Bakalım Karmila 19k hasar 42 %31 tanklamış bakalım Karmila kardeş kaç puan 3680 puanmış 741 maçı 83 de oranı varmış. Bunun peşine ya bir gameplay eklerim ya da bir tane farklı global eklerim like atın diğerine gidelim. Kocası ya kardeşiydi bilmiyorum kucağına alıyordu kocasıdır büyük ihtimal. Neyse. Dünya 1 bir, e, Sicilyon. Birazcık geç kalmıştık ama iki video olacağı için çok önemsemeyeceğim. Zaten stik kasma muhabbetinden dolayı. Dünya 6'da Moskova mı varmış? Anladım abi. Karşıda ne var? Bir şey var mı karşıda? Bir de Feni var. Onu bilmiyorum. Neyse bunların da puanları yüksek. Bakalım umarım güzel bir maç da buradan izleriz. Karşının pikleri çok iyi. Fred, Natan, Kadita, Xavier, Hidak, Bozukçarlar. Gerçi bunlarınki de öyle ki. Moskova, Feni, Lapu. 2.05 biraz 5 dakikacık bir şey olmuşuz ama Sicilyon istemediğinizi düşünerekten ki ben de oynamıyorum pek bir şeyiniz var mıdır bilmiyorum o yüzden devam edeceğim birazcık geç kalmışız normalde çekmezdim ama şimdi iki video olacağı için ve Sicilyon'u çok şey yap önemsemeyeceğiniz için devam edeceğim kankiler 202 kalıp atmışlar 8 kişi izliyor biri spamlıyor sanırım neyse Frederic'in iki kere düşmüş düşenler çok önemli değil Nathan üç kere düşmüş Nathan önemli ama farmdan düşmemiş bu Önemli bir faktör. Zavier'in düşmesi kötü olmuş ama. Karita alemde? Karita support mu? Aynen. Onun da çok önemi yok zaten. Evet. Franco'nun düştüğünü gördük. Karitadan güzel bir oyun geldi. Şu anlık hasarı yok bizim çocuğun da. Kaşındı sanki bir tık. Moskov Reis kurtarmaya geldi. Zavier'den güzel bir ultiyle ama tutturamadı. Moskov'la... Sicilyon'un Q'su bir anda yok etti. Düşmedi lan o ittirdi. Hadi. Düş, düşmesini istiyorum şu an. Hay senin otona bastı. Şimdi bak bu konularda çok şeyim. Hani derler ya oto falan filan. Kanka sen oğlum çok güzel doçluyor. Burla bir tane daha güzel ölmesini istiyorum. Şimdi soruyorum sizlere. Sicilyon mu doçladı? Yani Sicilyon mu iyi oynadı? Yoksa Xavier mi oto basıp kötü oynadı? Yoksa Xavier düzgün attı. Bak iki seçenek. Ya Xavier güzel attı. Sicilyon doçladı. Ya Sicilyon yok oğlum Sicilyon şansa değildi. Bence Sicilyon doçladı ya. Çok da tartışmaya açık bir konu değil. Yani üç tane like'ını atalım. Evet fırla almış. Biz ben fiske oynuyorum genelde. Alırsam tabi. Kader saatleri jok yapmış. Kadita'dan kötü kötü ne ya? Kötü bir oyun geldi. Fredrin de vuruyor. Feni de güzel oynadı orayı. Fredrin şu an anlamıyorum o çar neyle vurduğuna dair hiçbir fikrim yok. Çok saçma bir karakter. Ultisini anladım hadi de. Diğer türlü anlamıyorum. Moskova orayı otoban etmiş abi. Natanı kesiyor şu an. Ama oyun sonu natan bir tık daha iyi. Moskova pusmada sürece natan'ı kesemiyor ki natan şey Moskova neden bunu almış? Çelik ayaklar. Karşıda 3 AP var. Fredrin için alacağını sanmıyorum. Lane'de rahatlayayım diyor. Aldıysa Nathan için neden aldı? Nathan AP vuruyor. Ben de Nathan'la ilk karşılaştığımda çocuk nişancı kasmış AD. Ne bileyim ben zırh kasyon. Büyü vuruyormuş. Ben de diyorum bu beni nasıl tekliyor? Saçma sapan bir an yaşamıştım. Neyse. Fredrin arkadan geliyor. Franco da onun arkasından geliyor. Burada Lapu'yu bir sıkıştırma geldi. Oynasalar alırlar. Lapu'nun ultisi var mı bilmiyorum ama tuttular da buradan bir şey çıkmayacak. Nathan oto auto... yok harita düşmüş. Ben de Nathan'ı kestiler sandım. Nathan buradaymış. Ya 3'e dörtler arasında oynasalar bir şeyler yapabilirler de. Lapu iki kişiye bedel zaten saçma bir şekilde. Evet. <laughs> Lapu'dan mükemmel bir Q. Hilda'ya bak sen. Hilda dövüyor la bunu. Oha. Hmm. Lapu'nun karşısına Hilda alıyoruz arkadaşlar bundan sonra. Ama şey de dövüyor. Tamuz da dövüyor. Terizla da dövebilir. Bilmiyorum Terizla'yı tam ama dövebilir. Ama Tamuz dövüyor. XP kaldığı zaman Lapu varsa ben Tamuz alıyordum. Best of Rendo. Franco Reis Bir şey gelmedi. Fanny Base'e gitti. Moskova üstü açıyor. Lapı burada bir oyun göreceğiz mi? Yok. Feni yine tek yakaladı birini. Kolsuz çar oldu artık zaten. Ulti öldü adam. Ulti nasıl düşürmeleri lazım. Çar ile çok vuruyor. Takımın Kötü de o. Yani. Ulti kombosuyla tek atması çok saçma. Oo, Çok iyi vurdun. Bir Q'ya ölür. Ama. Hilda zaten doğuştan fırlalı. Hilda'nın Q'su. Bizim fırlamız. Bakalım burada. Bir Lord şey gelecek sanırım. Lord'a girdiler. Rakip gelecek mi? Karita'dan güzel bir oyun geldi. Öldü bir ihtimal. Cecilio'nu düşürdü buradan. Güzel oynadı. Yalan yok. Alevi. Moskov ne yapıyor? Moskov Fred'i kesmiş. Nathan'ı çok güzel sapladı. Yalan yok. Ama ne yapıyorsun? Tamam şımarma. Gel geri. Yakma. Yanıyor yanıyor yanıyor. Yanıyor yanıyor yanıyor. Katledin. Güzel. Can çalması varmış. Canavarı var. Büyük ihtimal diyecektim. O da yokmuş. Daha parçasını yeni almış. Franco düştü. Moskov şu an birazcık kaşınıyor ama Fene'yi kurtarmak istedi. Bizim saldırı hızı gördün mü? Fredrin'i kesmiş. Gerçi 2K da önde ama. Evet. Sen kill almadın değil mi? Sana like atmadık. Adalet bitirmiş. Bizimki adalet de atacak. Zınk. Kafasını 954 hasar yedi. Kalita yine pusuyor buraya. Ah be çocuğum. Niye acele ettin ki? Vur taşı. Vur taşı. Vur köyü. Kalita ne yapıyorsun? Kalita. Kalita. Kankam. He şey öldü sandım ya. Kalite öldü sandım. Feniden bir ulti gelir mi? Yok. Free diye ulti atmadı ya da yoktu bilmiyorum. Mavisi verdi lan mavi alın. Yani şöyle bir bakıyorum. 5K bir fark var. Sicilyon'u düşürüyor Karita. Ya Karita support oynayanlar zaten pusacak. Sıkıntılı çarları kesecek. Mosko solo kill atıyor. Bir orada bir burada. Franco'dan güzel bir kanca geldi ama yemedi. Peki abi. Moskov ve Fen'in farmı çok önde. Karşıya göre Fenin 10'a 0 oynuyor. Full hasar kasmış. %6 girmiş. O çocuk ultiyle tek atmayacak da ben mi atacağım? Ama onluk bir şey değil ya. Hafif savaşçı kastığınız zaman da çok vuruyor çar. Evet bir oyun gelecek mi? Fen'in enerjisi bitti ama yine de kesmeyi başardılar orada Fred'inle. Moskova burada. Franco birini çekebilirse bir şeyler olur ama. Bu arada kankiler kahramanların üzerine falan tıkla demişsiniz yerlerini izlemek için. Olmuyor. Harita açıyor. Hepsine tıkladım. Olmuyor. 3-3-10. Şimdi bir Athena gelecek. Tek yiyor çocuk. Onu aldıktan sonra tek yemem diye düşünüyor büyük ihtimal. Franco Güzel oynamadı. Hilda'yı da Karita'nın W'si kurtardı şansa. Karitadan ah be bir patlatsaydı iki kili vardı derken Xavier tamamladı hasarı. Oğlum bir patlatsaydı ikisi de ölüyordu. Sadece QW taşa vurdu o kadar. Çok geç kaldı ama ya. Moskov döşedi zaten o şey yapana kadar. Onu atmalıydı. Bizimkinin kaç siteyi var bunu görmem lazım aslında ya böyle çarlarda. Alalım kalbimizi. Fred'e bir vursan ne kadar vuruyor? 1100. bir 10 15 vurmaya e keser onu. <laughs> Orada bir mavi hızlandı. Hilda bu suda kesebilir mi şu an Sicilyon'u? Keser. Feniden yine bir kill geldi abi. Aralara girip girip indiriyor insanları. Abi Nathan AP kasıyorum diye bir şey yapmana gerek yok full. Büyü almana gerek yok. Bir tane Doğru yere alıyorsun, rahatlıyorsun. İlla çalmayı mı deneyecek acaba? Çalamaz ki diyecektim. Görüşü aldılar. Abi be, Moskova olmasa kesmiş. Çocuğun da canı dip kaldı. Fredrin tek yedi lan. Moskova reis döşüyor. 200 döner şimdi onun. Verdi slow'u. Hızlı yer. Kötü oynamadı. Arkada bizimki biriyle savaşıyormuştan hiç görmedim. Karita gelmiş yine bir yerden. Yanlış mı gördüm? Yok. Karita ilk ölen. Bu kimle uğraştı? Bu kimi kesti ya? Ben yanlış mı şey gördüm? Kimseyi kesmedi mi? Ya Nathan bir doğa alsan biçeceksin var ya. Abi. Lord çalmaya çalışıyor. Al bir doğayı be kardeşim. Doğayı al vur kafasına ya. Ya sinir oluyorum şöyle oyun oynayanlara. Oto bu yıl çıkıyorlar. Lan ne oldu şimdi? Ne bu? Kutsal kristal aldığında ne oldu? Önce bir doğar rüzgarını al. Ne bileyim feni var. Bir kar sopası çek. Karşıya göre bu çıkın şu oyunda ya. Gelmişsiniz şey ligine. Valla sinirleniyorum böyle olunca. Ne güzel başlamıştı ya. Neyse sıkıntı yok. Sinirleme yok. Hop. Ultinat öleceksin. Ferim. At şimdi Q'yu. Hop. Heh, aferin. Sıkıştır orada kendini. Ha <laughs> kesemedi. Güzel görünmezlik geldi. Ama tersi oynasaydı neydi? İşte Feni ile Dragult'a atarsanız böyle olur. Ölecek ya şu Feni. Ha öldü. <laughs> Helal lan sana Galita. Valla temiz oynadı. Birazcık da ters oynasaydı iyiydi ama. Oy Sicilyon güzel vuruyor. Moskova'la beraber. Moskova'yı satlayacak mı? Moskova bu ilde bitirmiş. O da bir tane atana çekecek. Franco'nun pek bir şey yaptığını görmedim maçta. Labu'yu da görmedim. Şu an 3 kişi oynuyorlar. Zınk. Ha içinden geçti. Nathan tek yiyordu az daha arkada. Burada bir ilham geldi. Nathan da düşünüyorduk. Nathan hala doğa alacak. Heh. Maç bitti. Hala büyük asıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum neredeydiniz Allah'ım beyinde atırken ya. Vermiş la bunu kullanın ya. 2 10 oynuyorsun hala doğa çıkmıyorsun. Neyse kankiler sinirlenmeden ben videoyu kapatayım. <laughs> Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.